Passes back into the Earth's atmosphere, we will have an expected. What you're seeing on your screen is a live view of the Dragon capsule returning back to Earth. <laughs> And there you can see the drogue parachutes have deployed.
Alper Gezeravcı'nın da aralarında bulunduğu Axiom 3 ekibini taşıyan Dragon kapsülü yaklaşık 48 saat süren bir yolculuğun ardından Amerika'nın Florida açıklarında okyanusa indi. Kapsülün yer ekibi tarafından gemiye alınmasının ardından AX-3 ekibi Dragon kapsülünden çıkarıldı.
Of the day, we have Alper Gezeravcı.
Evet. Evet. Bravo.
Alper is looking good. He's
Evet. Markus'tan daha diri bence. Kesinlikle.
happy to be home. He's giving excellent smiles and a great fist bump there. I love to see that.
<laughs> Çok iyi.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın da aralarında bulunduğu AX-3 ekibi iniş yaptıkları Florida açıklarında Dragon kapsülünden çıkartıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, yolculuğun tamamlanmasından hemen sonra Alper Gezeravcı'yla bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi.
Harika görünüyorsunuz. Her zamanki gibi muhteşemsiniz.
Sağ olun.
Sizinle gurur duyuyoruz.
Eksik olmayın, sağ olun.
İftihar ediyoruz.
Sağ olun.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay bilim misyonunu gerçekleştirdiniz.
Çok sağ olun.
Tarihte Türk milleti için yeni bir sayfa açmış oldunuz. Biz bugün şu anda burada Antalya'da TÜBİTAK Bilim Olimpiyatları ödül törenindeyiz.
Çok sağ olun Sayın Bakanım. Ben öncelikle bu hakikaten takdire şayan zihin güçleriyle bugün burada bu ödül törenine iştirak eden, emeklerini, bütün çalışmalarını buralara taşıyan bütün katılımcılara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay bilim misyonunu gerçekleştiren astronotumuz Alper Gezeravcı 21 günü aşan misyonu tamamlayarak dünyaya dönüş yaptı. 13 bilimsel deneyi astronotumuz Alper Gezeravcı gerçekleştirdi. Bu deneyler biyoloji, genetik, tıp gibi alanlarda, malzeme bilimi gibi alanlarda bizim bilim insanlarımızın hazırladığı ve literatüre önemli katkılar sağlayacağını ümit ettiğimiz hem Türkiye'deki uzay çalışmalarımıza hem de küresel düzeyde uzay bilimi ve teknolojilerine ilişkin çabalara önemli kazanımlar getireceğini ümit ettiğimiz çalışmalar.